İnnallâhe iştera. Allah muhakkak ki Allah satın almıştır. Minel müminine, müminlerden satın almıştır. Neyi? Enfusahum ve envalehum. Canlarını ve mallarını satın almıştır. Bi enne lehumul cenneh. Karşılığında onlara cenneti vermek suretiyle. Ve o dalgalı muharebe meydanı ise şu fırtınalı dünya yüzüdür ki durmuyor, dönüyor, bozuluyor ve her insanın aklına şu fikri veriyor. Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak, acaba bakiye tebdil edip ibka etmek çaresi yok mu? Deyip düşünürken, kardeşlerim şu fırtınalı dünya yüzü, hiçbir şey kararında kalmıyor. Değil mi? Bugün zengin olanlar bir bakıyorsun, ertesi gün fakir kalmış. Bugün yaşayanlar ölmüş. Bugün yerin üstünde gezenler ertesi gün yerin altında mı? Dünyada hiçbir şey kararında değil. Allah sahneler hep değiştiriyor. Geceler, gündüzler, yazlar, kışlar değil mi? Ölümler, doğumlar. Cenab-ı Hakk'ın böyle bir adeti var. Ya insan malına sahip çıkamıyor. Canını sahip çıkamıyor. Ve her insanın aklına şu fikri veriyor. Ya diyor, madem her şey elimizden çıkacak. Herkesin aklına bu soru geliyor mu? Vallahi geliyor bak. Ateistinin de geliyor, müşriğinin de geliyor, kafirin de geliyor. Elimden çıkacak, gidecek. Acaba bunları bakiye tebdil etmenin bir çaresi yok mu ya? Ya bir ömür boyu çalışıyorsun, kazanıyorsun, biriktiriyorsun. Ölüm bir geliyor, hiçbir şey yok. Hop kefenle içeri giriyorsun. Ya bu nasıl bir şey ya kardeşlerim ya? Bu nasıl bir şey? Ölümün vurma şiddeti de farklı oluyor. Şimdi bir katlı binanın yıkılmasıyla 10 katlının yıkılması bir mi? 100 katlı olsa adam garibansa fakirse hadi bir katlıyı yıkıyor. O kadar gitti. Adamın 100 katlı binası dikmiyor. O yıkılıyor bak ölümle. Elindeki her şey çıkıyor gidiyor kardeşler. Bak bu duygudur insanları o paralarını muhafaza etmek için değil mi? Kasalara, oraya buraya yatırım yaptıran, koşturan adam muhafaza etmeye çalışıyor. Elinden çıkacak. Ya nereye koyarsan koy, vallahi ölüm geldi mi yine çıkacak. Üstadımız başka bir şeyden bahsediyor. Bu fani malı baki yapmanın bir yolu var mı? Düşünüyor. Böyle bir şey var mı? Şimdi böyle bir şey olsa nasıl olur? Müthiş olur değil mi? Ben burayı okurken hep diyorum kardeşler, elimde imkan olsa, vallahi bir televizyonun falan olsa son dakika girerim, bütün yayını kesip. Son dakika. Fani malı bakiye tebdil edilecek çare bulundu. Bekleyin birazdan. Saat 20.00'da girecek.
Vallahi bak. Ölümü öldürmenin, fani malı baki yapmanın yolunu bulduk. Geçecek ana haber bülteninde, değil mi? Bir spiker şurayı okuyacak. Diyor ki birden semavi sadayı Kur'an işitiliyor. Kur'an'ın semavi sadası işitiliyor. Der ki evet var. Hem de 5 mertebe karlı bir surette güzel ve rahat bir çaresi var. Sual nedir? El cevap, emaneti sahibi hakikisine satmak. Allahu Ekber ya. Emaneti, sana verilen o malı, o canı onun hakiki sahibi olan Allah'a satmak. Alır mı? Alır. İnna Allah eştera minel müminine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cenneh. Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki Allah'a yemin olsun ki diyor, Allah diyor her mümini bu ticaretin içine sokmuştur diyor. Bunu yapan kurtulmuştur diyor. İmam Mukatil diyor ki kardeşlerim, yani bu öyle bir ticarettir ki Allah ticareti yapmıştır. Bahayı da yani kıymetini de çok yüksek tutmuştur ha, ücretini. Kaçırmayın diyor yani. Emaneti sahibi hakkisine satmak. Dedik ya, ya emanet satılır mı ya? Ya Rabbi zaten senin ya. Sen ne kadar merhametlisin ya. Bize verdiğin malı değil mi? Yine bizden istiyorsun. İhtiyacı olduğundan değil. Ver kendini kurtar. Şimdi üstadımız o satışta 5 derece kar var. Öyle bir ders ki kardeşler. Satarsan bunları kazanırsın. Satmasan şunları kaybedersin. Değil mi? İnsan bir ticaret yapacağı zaman ne yapar? Kar zarar muvazenesini güder değil mi? Yaparsam ne kazanırım, yapmasam ne kaybederim. Der mi bunu? Der. Burası öyle bir ders. Ama tabii karların zararların hepsini okumaya vakit yok. Vakit el verdiğinde okuyacağız. Bir, Üstadımız diyor ki fani mal beka bulur. Birinci kar. Fani malın baki olur. Nasıl yani? Çünkü diyor kayyumu baki olan Zat-ı Zülcelal'e verilen ve onun yolunda sarf edilen şu ömrü zail bakiye inkılap eder, baki meyveler verir. O vakit ömür dakikaları adeta tohumlar, çekirdekler hükmünde zahiren fena bulur, çürür. Fakat alemi bekada saadet çiçekleri açarlar ve sümbüllenirler ve alemi berzahta da ziyadar munis birer manzara olurlar. Fani mal beka bulur. Satarsan nefsimize diyoruz. Nefis şimdi bu misalde bir adam var. Ben malımı satmam, keyfimi bozmam diyen bir adam var. Tabi oraları okumadığımız için anlatamıyoruz. Nefis de bunu diyor kardeşlerim. Ben malımı satmam, keyfimi bozmam. Kılarım beşi, kurtarırım başı. Diyor değil mi içeride? Ben çok diyen duydum böyle yani. Ben ona buna karışmam etliye sütlüye kimsenin.
Fani malın beka bulacak. Çünkü kayyumu baki olan Allah'a verilen, onun yoluna sarf edilen şu ömrü zail var ya, elinden çıkacak ömür. Baki meyveler verecek. Ömür dakikaları adeta tohumlar gibi. Tohum toprağa düştü kardeşlerim. Tohumun aslında toprağa düşmesi, onun ölümü mebde-i hayatıdır diyor üstadımız. Onun sümbüllenmesi için düşmesi lazım. Bizler o toprağa düşeceğiz kardeşler. Eğer o malı Allah yolunda satarsanız o malı ahirette sizi karışacak. Satamazsan heba olup gidecek, elinden çıkacak. Alemi bekada saadet çiçekleri açacak, sümbüllenecek. Alemi berzahta ziyadar, munis birer manzara olurlar. Ya, satmak lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hani o kurban meselesi vardı ya, hatırlayın. Kurbanı kesiyorlar. Herkese dağıtıyorlar. Hazreti Ayşe annemize diyor ki ne kaldı? Diyor ki ya Resulallah bir parça but kaldı, bu kaldı. Hayır diyor. Onu şimdi yiyeceğiz, o gidecek. Verdiklerin kaldı. Verdiğin senindir. Veremediğin gider elinden. Ya. Kardeşlerim şu hakikati anlayanlar. Hazreti Osman geliyor aklımıza değil mi? Hazreti Osman ya. Ya kardeşler bir seferinde 1000 deveyi veriyor yükleriyle. Bir seferinde 300 deveyi veriyor. Bir seferinde 700 deveyi veriyor.
Bir devenin ölçüsü nedir hocam şu ana göre mesela?
Abi bir deve işte bir araba vardır yani, bir araba fiyatı vardır yani.
Bir araba göre.
İçindekilerle beraber, yükleriyle beraber veriyor. Hazreti Ebu Bekir zamanı kardeşlerim. Medine'de kıtlık var. Hazreti Osman'ın da 700 devem, 1000 devem, tam hatırlayamıyorum orayı. Çok verdiği için artık 700'ler binler birbirine karıştı. 700 deve geliyor yükleriyle. İçinde tabii yükler filan, bütün sahabeler geliyorlar. Diyorlar ki yani alacağız, buğday alalım, şunu alalım, bunu alalım. Diyor ki satmam. Bir dirheme 7 dirhem veriyorlar. Bir dirhem şey. Satmam diyor, daha çok veren var. Onlar da kızıyorlar, Hazreti Ebubekir'e gidiyorlar. Diyorlar ki Osman pazar kızıştırıyor. Malını satmıyor. Ne diyor diyor. Daha çok veren var diyor, vermiyor diyor. Tabii Hazreti Ebubekir anlıyor meseleyi. Diyor hadi gidelim onun yanına. Hazreti Osman'ın yanına geliyor. Diyorlar ki sen bu malları niye satmıyorsun? Diyor ki ey Allah'ın halifesi. Bunlar 1'e 7 veriyor. Daha çok veren var, nasıl satayım diyor yani. Kaç veriyorlar? 1'e 700 veren var diyor yani. Ben diyor anlamıştım diyor. Allah yolunda vakfedeceğini anlamıştım diyor. Diyor ki ey müminlerin emiri, bu deve diyor hepsi senindir. Üstlerindeki yüklerle o develeri de hepsini kestiriyor kardeşler, onlara dağıttırıyor biliyor musun? Böyle yiğitler gelmiş. Neyi anlamış?
Fani mal harcandığı zaman beka bulacağını anlamış kardeşler. Biz zannediyoruz ki tuttuğumuz zaman kalacak. Vallahi kalmayacak ya. Vallahi kalmayacak ya. Daha ne diyeyim ya? Gidecek ya. Verdiğin kalacak, veremediğin gidecek yani. Daha ne diyek ya? Ya. İkinci kar. İkinci kar. Kardeşler verirsek, Allah yolunda verirsek ne kazanırız? Üstadımız diyor ki 1, 2, 3, 4, 5 kelimelik bir şey diyor. Cennet gibi bir fiyat veriliyor. Bak bütün hepsini izah etmiş de bunu izah etmeye gerek bile duymuyor. Cennet gibi bir fiyat veriliyor. Allah Allah. Ya insan ya. Ya kardeşler insan bir ömür çalışıyor. Çalıştığı parayla kafasını sokacak bir ev alabiliyor mu Enes? Bak insan bir ömür çalışıyor, kafasını sokacak bir yer bulamıyor. Ya senin o kırık dökük ibadetlerine, yani onu pazara götürsen satayım desen değil mi? Kimse yüzüne bakmaz ya. Allah senin o kırık dökük ibadetlerine, o verdiğin malla karşılık sana cenneti veriyor ya. Yani Allah'ın rahmetini genişliğini anlamak mümkün değil ha. Bak burada bir ifade, bir incelik daha var. Kaçırmayın. Demek ki cennet amelin karşılığı filan değil ha. Cennet ancak nedir? Fazl-ı ilahidir, Allah'ın rahmetidir. Ve beşşirillezine amenu ve amilus salihati enne lehum cennetin ila ahir ayet diyor ya. Üstadımız oradaki beşşir tabiri. Ve beşşir, müjdele. İşaret-i icazda bir izah etmiş Enes. Diyor ki bu beşşir tabiri anlaşılıyor ki cennet amelin karşılığı değil, fazl-ı ilahidir. Nasıl yani? Çünkü veya bir yerde çalışıyorsun, maaşını aldın. Adam maaşı yattığı zaman sana şunu dese, Ergin maaşın yatmış. Müjdeler olsun Ergin maaşın yatmış. Ne dersin? Hocam zaten yatacaktı dersin. Ya niye müjde veriyorsun? Manasız olur değil mi? Ama şunu desem, Ergin maaşınla beraber bir ikramiye de yatmış. Ha, bak bu müjdeye layık mıdır ifade? Layıktır. Cenab-ı Hak onun için diyor müjdele onları. Ama onların amelinin karşılığı değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar bunu ya. Diyor ki cennete siz amelinizle, ben de diyor amelimle giremem. Ancak Allah'ın fazlıyla, ihsanıyla girerim ya. Allah'ın fazlıyla, ihsanıyla. Bütün o aza ve aletlerin ibadeti, tesbihatı, o yüksek ücretleri en muhtaç olduğum bir zamanda cennet yemişleri suretinde sana verileceğine ehli zevk ve ehli keşf ve ehli ihtisas müşahede ile ittifak etmişlerdir. O aza ve aletlerin ibadeti. Yani dili Allah'a satmak. Dilin Allah demesi, Allah'ı zikretmek. Kalbi Allah'a satmak değil mi?
Aklı Allah'a satmak, kulağı Allah'a satmak, bütün azalar Allah'a satmak. Ya insan sadece şunu zannetmesin. Canınla cihattan illa kılıcı alıp bir savaş arama ya. Canı Allah'a satmanın manası değil mi? Zaten eğer o kalbi, dili, eli, ayağı Allah'a satamıyorsan, sen zaten o can meselesi olduğu zaman, öyle bir cihat olduğu zaman o iş biraz zor ha. Biraz zor yani. En muhtaç olduğun zamanda, insan ne zaman en muhtaçtır? En muhtaç olduğun zamanda diyor, cennet yemişleri suretinde sana verilecek diyor. Ebu Zer Hazretleri sahabeden, burada mı Ebu Zer abi? Ebu Zer Hazretlerine kardeşlerim radıyallahu anh. Misafirleri geliyor. Hizmetçisine diyor ki kölesine, sen diyor şu hayvanların içerisinden bir tanesini getir diyor, hemen kes diyor. İkram edecek yani. Tabii misafire ikram etmek müthiş bir şey yani. O çoban da gidiyor kardeşler. Sürünün içinde en çelimsiz hayvanı <laughs> buluyor, alıyor, getiriyor. Şimdi Ebu Zer Hazretleri hayvana bakıyor, adama bakıyor. Diyor ki bana ihanet ettin sen diyor. Diyor ne ihaneti diyor. Sana iyilik ettim diyor. Muhtaç olduğum bir zamanda bu diyor çok para eder diyor yani. Bunu kesme. Bana diyor daha iyi zamanlar için sakla diyor onu ya. Gitmiş en çelimsizini almış gelmiş. Diyor ki sen bana ihanet ettin. Kardeşlerim diyor ki benim en muhtaç olduğum zaman diyor kabre girdiğim andır diyor. Getir diyor onu. Bu hayvanı orada kesiyor kardeşler. En muhtaç olduğum bir zamanda ister misin o mal seni karşılasın? Ha, insan ister kardeşlerim. O zaman ne yapacağız? Allah yolunda harca. Böyle bir kar var. Harcarsan kazanırsın. Harcamazsan elinden çıkacak mı? Zararlarda da bunları bahsediyor. Vallahi çıkacak yani. Burayı okurken böyle çok aklıma gelen bir yer sizinle yine paylaşacağım. Hem de böyle şevke medar olsun diye. Yıllar yıllar önce daha bura alınmamış ha. Bülent abi sen hatırlarsın belki o anı. Bizim kardeşler bir medresedeler. Bir medrese alacaklar. O medreseyi de adam vereyim vermeyeyim vereyim vermeyeyim böyle ölmek üzere yaşlı bir adam, yaşlı bir hacı amca. Verecek ama kıyamıyor. Verecek <laughs> veremiyor. Niye veremiyor sizce? Kalbe sokmuş kardeşler, çıkarması zor yani. Kitlemiş oraya yani. La zaten çıkacak o. Vereyim mi vermeyeyim mi vereyim vermeyi derken kardeşler ölüm bunu yakalıyor. Verseydi vallahi şu anda yaptığımız her ders var ya. Daha biz şu kapıdan girdik, şu dersin sevabı bizim defterimize yazılmadan o abimizin defterine yazılır mıydı? Yazılırdı yani. Nasıl bir kar? Kıyamete kadar kardeşler. Bu işe ortak olmak yani. Vermedi, ne oldu? Ne olmuş biliyor musunuz kardeşler? Adam ölüyor, cenazesi geliyor. Bir tane oğlu çıkıyor. Evladına bırakmış. Oğlu babasının cenaze namazını bile kılmıyor. Bak şahitler var, kılmadı diyor.
Cenaze kardeşlerim, cenaze kılınıyor kalkıyor. Adam o bize vermediği yeri ne yapıyor adam biliyor musunuz? Bir kulüp açıyor kardeşler oraya. Kumar mumar böyle oynatılan bir yer. Allah Allah. Ne yazılıyor şimdi? Veremedim bir zarar, tamam gitti. Ama kime bıraktın? Evlada bıraktın ya, öyle hayırsız bir evladı. Es sebebi kel faiz sırınca işleyecek mi bu? İşleyecek. Verseydin. Kardeşler şu anda o hacı amcanın pişmanlığının derecesini anlayabilir miyiz ya? Şimdi oradan günah yazıldıkça ben ne yaptım? Ah benim kafam diyor mudur? Niye yapamadı? Hep diyormuş ki bir düşüneyim. Kardeşler cezayı bak burada çok ince. Ben bu kısayı çok dinledim. İnce bir nokta var, yakalayın. Allah dedi ki ben müminlerin mallarını canlarını satın aldım. Karşısında cenneti vereceğim. Senin malına canına böyle bir fiyatı kimse vermez Allah'tan başka. Bir düşüneyim demek ne demektir biliyor musun? O ticareti hafife almaktır. Diyorum ki Abdullah abi şu kalemi alayım senden. Karşılığında kaç lira bu kalemin bedeli? 1 lira mı? Sana 100 milyon vereceğim. Sen der misin bir düşüneyim? Düşüneyim desem ben geçerim bu tarafa yani, değil mi? Bakmam yüzüne. Neyi düşünüyorsun ya? Allah sana rahmetiyle bir kapı açmış. Düşüneyim demek bile kardeşler o Allah'ın o ayetini hafife almaktır. Allah onun için nasip etmiyor. Sen düşün diyor, geç bakayım kabirde düşün biraz da. Allah bir kapı açarsa o kapıdan ne yapmak lazım? Atlamak lazım. Ha, balıklama girmek lazım. Kaçırmayın. Ganimettir. Bak Allah nasip etmiyor. Adam denizin kenarında duruyor, bir damla ıslanamıyor ya. Böyle bir nimetin içinde. La bir dakikalık yiğitlik yapacaksın ya. Verdim gitti. Allah Allah, nasıl bir kar? Veremedin. O mal çıktı mı? Çıktı. Günahını sana yıktı mı? Yıktı. Pişmanlığını sana yıktı mı? Yıktı. Ne oldu? Allah verenlerden eylesin kardeşler. Allah verenlerden eylesin.